Arkadaşlar merhaba, bugün yan hesapta yeni kartları kullanmadan kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu anda altı bin yedi yüz kupadayım. E, destemiz böyle bir Cellat Kasırga destesi. Viper'ın yapmış olduğu bir deste. Hemen maçlarımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Federico. altı bin yedi yüz kupadan geldi. Eğer bu hesapla, e, böyle yeni kartlardan uzak bir şekilde kupa kasmamı isterseniz videoya like atarak belli edebilirsiniz. X'ye değildir umarım. Yani burada da anti yemiş olmayalım. Tamam, şöyle bir kasırga. Bu desteğiyle X'ye karşı oynaması çok zor çünkü, e, Tesla'yı alabilecek bir kartımız yok. Sürekli ortaya koyduğu için büyüden de etkilenmiyor. Bakalım, X'ye atarsa direkt roketi göndereceğim. Evet, şöyle bir roket. Öne atıp da neden şövalyeyi de almadım bilmiyorum. Sorun değil. Şimdi bir atak denemesi yapabilirim bence. Okçu falan atarsa diye tutuyorum ama tamam. Bir tane daha vur Valkür, çok iyisin. Kuleye bir vuruş gelir mi? Tamam, harika. Burada en ufak vuruşlar bir önemli olduğu için şu an bayağı avantajı yakaladık. X Y'nin kulemize kilitlenmemesi lazım. E, rakip alev topu yerine roket almışsa işimiz daha da zor. Çünkü destede fark yaratabilecek tek kartımız roket. Bunu da güzel kullanmam lazım. Evet, şöyle bir roket. Keşke goblinleri önden atsaydım. Hemen bir atak deneyelim. Belki kuleye ulaşabiliriz. İksir de güzel harcıyor. Oraya yedi iksir attıktan sonra defansa da altı iksir harcadı. Henüz büyüsünü göstermedi. üç yüz fark öndeyiz sadece. O yüzden geriden kart atmak istemiyorum. Bir anda roket çıkartırsa taklaya gelebiliriz. Şöyle Tomruğu sol tarafa doğru göndereceğim. O buz ruhu vurmasın. Şu an roket atarsa ben de atacağım. O yüzden arkadan attım. Ama atmadı, tamam. Demek ki alev topu oynuyor. Yoksa X'yi olsam ben atardım o Valkür'e derken. Roketmiş. Şöyle Tesla için bir de tomruk göndersem. Tamam, yanlış attı, çok iyi. Bir tane daha farkı bayağı açtık. Şöyle Valkür'le tutup biraz ilerlesin, Tesla'yı da roketle alalım. Tamam, hemen bir binici.
Tesla'yı döndürmüş. Valkür bir tane vurdu. Çok iyi. Farkı güzel açtık. Rakip bayağı hatalı oynadı. Şöyle kasırga. Evet, şu an iksirde gerideyiz. Cellat oradan sen ilk sayına da vurursun bence. Evet, harika. Bir de tomruk lazım. Çok kart attık ya. Şimdi ilk sayı döndü. Tersten de gelebilir. Aynı yerden de gelebilir. Evet, tersten geliyor. Maçı sürekli alma şansı olduğu için rokete dönemiyorum. Rakipte de roket var. X ile biraz vurup rokete dönebilir. Şöyle onlara bir kasırga bir de tomruk yapacağım. Ben sol taraftan gideceğim zaten. Tamam, şöyle bir roket. Bu bizi son ana kadar oyalayacak. Tamam, bunu yaptıysan ben ters taraftan yavaştan bir atak başlatayım. Ben giderken atak yapabilir aslında. O yüzden hızlı spamlayacağım. Roketi döndürelim. Döndürdük. Ee, şöyle bir tomruk. Cellata güveniyorum oradan. Ama vuramadık. Tamam, bir tane daha cellat. Bayağı güzel savundu bu arada. Bir tomruk. Evet, güzel. Buz ruhu da gitti. Şu an kuleyi almam lazım bence. Şöyle. A T S'yi döndüremedi. Cellat vur baltanı. Kazandık. Ben bu destede çok iyi değilim ama rakip de bence bayağı kötü oynadı. Eğer destesinde usta olsaydı bence daha da zorlayabilirdi. Evet, rakibimizi bulduk. Luke Jamar. Buradaki oyuncuların ne oynadığını anlamak pek mümkün değil. E, ve gördüğüm kadarıyla çok fazla keşiş ve kuş yok. Yani normal desteleri daha çok oynuyorlar. Midladder hala aynı bildiğimiz gibi. Kasırgayı keşke atsaymışım. O minyonlar çok vurur. Kasırgayı atacağım. Ne olabilir ki? En kötüsü oldu. Tamam, şöyle tutalım. Bak, kasırgayı atmasaydık şu an maçı garantilemiştik belki de. Neyse, sorun değil. Buradan da yeneriz. Bu arada bu sezon için kupa kasar mıyım bilmiyorum. Çünkü hafta sonu İstanbul'da olmayacağım. Hem de artık kuş ve keşiş görmekten gına geldi. Yani sürekli aynı kombolar, sürekli birebir aynı desteler pek zevk vermiyor. Ama yine de belki bir ihtimal denerim ana hesapta.
Bakın işte mesela büyücü görmek güzel. Orada kuş olsaydı derdim yeter artık. Ama büyücüyü neredeyse bayağıdır görmüyorum. Şöyle tutalım. O goblinler birazcık korkutucu. Cellat bu arada alamadım bir büyücüyü. Ölecek neredeyse. Valkür ve minyonlar. Şimdi arkasına binci atarsa roketlerim önüne attı. Tamam şöyle tutalım. Bir de buz ruhu. Aman dondurma. Gelin böyle. Ufak bir hasar aldık. Ama destesini öğrenmiş olduk. Dondurması varmış. Başka görmediğimiz kartı kalmadı herhalde. Tam sayamadım ama. Ona roket atmayacağım. Aa, goblinleri vardı doğru. Keşke tomruğu direkt atsaydım. Her neyse. Tekrar bir atak başlatalım. Böyle destesi iyi güzel de ona roket atacağım. Sanki tek cellat kasırga atağında kuleyi alabilecek gibi hissediyorum. E, önüne bir Valkür. Şimdi güzel bir kasırga atmam lazım. Şöyle. Vur baltanı, harikasın. Büyüsü evet tomruğu vardı. Unutmuşum. Tekrar büyücüsünü döndürmüş. Kuleye de vurur musun? Harikasın. Tamam zaten öldü sayılır. Cellat vurunca ölecek zaten. Niye hepsini attın bilmiyorum. Şöyle gel. O güzel bir dondurma. Şimdi şöyle bir binici bir de hemen tomruk. Artık almamız lazım. Cellat oradan vuramazsın herhalde. Evet abartmamak lazım. Köprüden atıyor öte. Şöyle bir roket. O minyonlar beni korkutuyor. Dondurursa alabilir. Bekliyorum. Dondurmadı. Şimdi son bir binici atacağım. Sonrasında zaten büyülerle bitirebiliyoruz. Kanka ne yaptın? Burada toplayıcı mı atılır? Maç bitiyor. Kazandık. Son toplayıcı biraz ilginçti. Onun dışında güzel maçtı. Devam edelim. Evet, rakibi bulduk. Marco Teko. Eyvah. Tanıdığından dolayı mı yoksa başka bir şeyden mi bilmiyorum. Binciyle başlayalım. Ha, tamam. Acaba o küreselde çok fazla kullanılan deste mi? Fişekçili, kuşlu falan. Onu oynuyorsa zor ama yenebilirim bence. Tamam, çok bilinç çekmemize gerek yok. Biraz farklı versiyonu sanırım. Muhafızlar derdim ama onda buz ruhu kullanılmıyor. Tamam, Valkür iki vuruş yaptı. Güzel.
Hemen bir atak daha deneyebilirim aslında. Hızlı bir şekilde. Hem de kartlarını öğrenmiş oluruz. Mini Pekka mı? İlginç. E tamam, önden attı biraz. Aynı anda atsaydı roket atardım ama şu anlık gerek yok. Deprem boş şeydi. O Valkür bırakmaz orayı. Evet demiştim. Çok zor bir deste değil. Hatta benim için kolay deste. Çünkü rakipte ne zaman e, büyük hasar veren büyüler olmasa Viper destesi avantaja geçiyor. Depremi kullanabilecek kartımız yok yani. Onun için avantajlıyız. Şu an bakalım. Domuzlar atmadı. Acaba havaya vuran başka kartı var mı? Fişekçi falan iyi gider bu desteğe. Evet varmış. Rokete gerek yok. Bekleyelim. Önünü koruyacaktır muhtemelen. Kasırgam elimde. Evet şöyle. Şok birliği ne alaka? Çok agresif bir binici. Yani o kadar hataya rağmen yine de güzel savundu. Neyse, buna yine bütün kartlarım bir aradayken atak yaparsam kolay bir şekilde alabilirim. Çünkü Cellat ve Valkür'ümü öldürebilecek kartı yok. Şöyle fişekçiyi almak için kullanacağım büyülerimi. Tamam. Buzruğu da büyü sayılır. Mini Pekka'yı gönderecek. O yüzden şöyle bir roket. Bak, mantıklı olanı arkaya atmandı. Sen mantıksız olanı yaptın. Ama yine de tutturdun. Neyse, şöyle bir cellat. Gönder domuzları. Harikasın. Şimdi son hatamızı yapıyoruz ve kuleyi alıp dağılıyoruz. Umarım. Şöyle güzel bir kasırga. Mini Pekka öldü. Çok iyi. Kuleye de vurdu cellat. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur, ayıp olmasın. Tamam, büyüye gerek yok. Abi bir kaldı canı. Ve bitirdik. İyi oyundu. Buna da antiydik. Viper destesi demek ki altlarda iş yapıyor hala. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, rakibi bulduk bu arada. Son maç için desteme güçlü madenci ekledim. Baktım artış gelmiş ona. Son maçımızı bununla oynayalım. Bakalım iş yapacak mı Valkür kadar. İnternetim biraz sıkıntılı. Nedenini bilmiyorum. Wi-Fi'den kaynaklı.
Şimdi buradan ne olabilir acaba bomba kulesiyle? Baksanıza kart geç düşüyor. Ona roket giderdi aslında ama agresif olur. Biraz bekleyelim. Şöyle güzelinden bir cellat. Silahşör. Yani aklıma mezarlık geliyor ama umarım değildir. Valkür elimde değilken mezarlığa karşı oynamak istemem. Tamam cellat, bir tane de silahşör atsan o baltanı, harikasın. Bugün galiba şanslı olan taraf biziz. Kartlar ne dersem yaptılar. Biri bile üstüne düşeni yapmamazlık etmedi. Tamam. Ama bomba kulesi çok sıkıntı. Bir de hızlı döndürüyor desteği. Onu geçebilir miyiz bilmiyorum. Güç madenci pek iş yapmaz bu destede. Çünkü e, ağır canlı bir kartı yok. Ona zehir atarsa belki atak deneyebilirim. Attı. Şöyle soldan direkt bastırsam nasıl olur? Bir de hemen binici. Bakalım ne tepki verecek. Tamam, güzel yakaladık galiba. Bomba kuleni nasıl döndürdün? Tamam, bir vuruş yaptık en azından. iki x'e girdikten sonra mezarlık atanı nasıl tutabiliriz? Bilmiyorum. Belki köprüde güç madenciyle kesersek, bir de internetimiz kötü. Bak kart geç düşüyor. Ben fark ediyorum, umarım siz de fark edebiliyorsunuzdur. Tamam, bir tomruk. Bomba kulesini yetiştiremedi bu arada. Bir vuruş yaptık. İyi, fazla hasar almadık. Güçlü madencinin yeteneğini kullanabilecek bir alan yok. Ona roket atarım. Yani cellat kasırga oynuyorum. Niye arkadan kart atarsın? Aslında sevmem lazım rakip hata yapınca ama bariz bir hata olunca insan sorguluyor. Tamam, o buz ruhu ne güzel atladı. Bomba kulesi ölsün. Şimdi güzel bir atak. Kule öl artık. Ne bitmez canın varmış. <laughs> Bir taneden döndürmüş. Harikasın. iki bin dört yüz kaldı canı. Şöyle tomruk atalım. Evet, zehri attı. Şu an atak zamanı. Eğer bir daha bomba kulesi çevirirsen bak bozuşuruz. E, ama yeter. Cellat vur baltanı.
Evet, kazandık. Aslında kolay bir maçtı. Niye bomba kulesine o kadar sinirlendim? Bilmiyorum. Bakalım kaç kupa almışız. otuz iki kupa. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.